Let the darkness take control.
Selamun aleyküm millet. Bugün yine Plague Inc'teyiz. Bu seferki virüsümüz nötr solucanı, nöron solucanı. Beyinde yaşayan bir yaratıkmış. Organizma. Organizmaymış, yaratık değil. <laughs> Organizma. Şimdi buradan yine her zamanki gibi seçmemiz gerekenleri seçelim. Su yoluyla, hava yoluyla. O zaman su yolu, hava yoluyla kalsın ya. Bir de bu arkadaşı aldık mı tamamdır. Nöron solucanı ama gerçek ismi velet olacak. Şu ana kadar gördüğümüz tüm virüs, yani verdiğimiz tüm adların nedeni bunlar. Veletler. CS hilelerinin de veletler, LoL toksikleri de veletler, Minecraft hilecileri de veletler. Ve bu arkadaş beyinde yaşadığı için beyni işgal ediyor ve velet gibi davranmasını sağlıyor insanların. Yani beyinsiz yaratıklarmış gibi davranmasını sağlıyor. Benim yaptığım hikaye bu. Yani benim yaptığım hikaye bazında bakarsınız. Şuradan en rahat buradan yayılalım. Yani şöyle hızımızı arttıralım. Bu arkadaşın adı nöron solucanı değil. Velet taşıyıcısı. Nöron solucanın ekstra yeteneği de şu. Belli başlı virüslü yerlerden bir baloncuk çıkıyor her zamanki gibi. Ama bu başka ülkelere taşınmasını sağlıyor. Keşke soğuğa vermeyeydim. Sıcağı da vereyim de tamam, daha buradan devam edelim. Bir uçak oluyor. Uçak oraya gidiyor ve virüssüz olan virüs taşıyor oraya. Öyle söyleyeyim. Ama virüs taşımıyor aslında, veletleri taşıyor. Ne diyor ya bu, değişik değil mi? Bence de. RP işte. RP yapmaya çalışıyorsun.
Yoksa normal sıradan bir virüs ya arkadaş. Bir özelliği yok. İnsanları öldürüyor. Oo. Hop şuradan suya verelim. Oha ne oluyor lan? Yavaş. Bir anda aşırı derecede arttılar. Şuna da verdik mi tamamdır. Heh, bahsettiğim olay. Şimdi ben buraya götüreceğim ilkini. Gitmesi en zor olan yere. Burayı işgal ettik mi tamam, gerisi bizde. Çin'den başladı ve diğer yerlere de yayılmaya devam ediyor. Buraya da gönderelim. Şöyle şu arkadaşı şöyle şeyler verelim. İlaca karşı dayanıklılık da verelim. Tamamdır. Su yoluyla yayılmaya da vermek istiyorum. Tamam, yayılma hızı bayağı arttı. Şöyle şu arkadaşlara da gidelim. Oha ne oluyor? Şimdi full time para biriktiriyoruz. Daha doğrusu DNA. Olmayan bir yersi var mı? Şöyle şu ülkelere götürelim. Şöyle şuna gidelim. Mantardan daha kolay yayılıyor bu arkadaş. Aha. Aa, beni tespit etmişler. Neyden dolayı? Lan. Yo. Galiba çok fazla yayıldığım için. Bilmiyorum. Abi bir anda şey oldum. Mallaştım lan bir anda. O zaman şöyle şunu verelim. Tamam. Sen git şuraya. Bunlar hemen hallolur. Şöyle yapalım.
Hop. Bir dakika. Ay, <laughs> hileymiş gibi oldu lan. O kadar şey oldu ki. DNA puanı. Tüm her yerde var mı? Tamamdır. O zaman ben yavaştan öldürmeye geçeyim. Hadi ama. Artık öldürücü bir şeyimiz olsun. Değil mi yani? Bir yerden öldürelim. Şiddeti arttığı için insanlar tespit etti büyük bir ihtimalle. Şiddet ne kadar artarsa o kadar daha çabuk anlıyorlar bizi. Şöyle şuraya git. Öldür hadi. Tamam. Galiba nöron solucanından daha hızlı mantar. Tüf nereden çıktı? Mantardan daha çabuk ölebiliriz. Yo, ölmüyoruz. Ama kardeşim böyle olmaz ki. Bana bir şeyler vermen lazım senin. Adamları nasıl öldüreceğim? Aha, öldüler ha. Lan. Ben bu şu anda hiçbir şey anlamadım. Şu anda oynadığım oyundan hiçbir şey anlamadım. Gram, gram diyorum bir şey anlamadım. Keşke buradan gitseydim. Bundan sonra bütün her şeyi beyinden gidiyorum. Yani şu anda ne olduğu hakkında hiçbir bilgim yok. Nasıl kazandığımı bilmiyorum. Ama veletler tüm dünyayı yine öldürdü. Yine bulaştı. Veletlerin gücü. Zaten veletlerin gücü olmasa <laughs> oyunlarda toksitler de olmazdı. Veletler win. Rusya'da niye gemi limanı var diye gösteriyor. Yeni geldi galiba. Harbi lan. O zaman veletlerin kazandığını söyleyebiliriz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın. Yeni gelecek hastalık için, virüs için isim söyleyin. Ya da dertleşelim. Ha, kazandık. O zaman gençler sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.